Sevişme. Daha çok sevişme. Yeter ulan sevişme. Dünyaya sadece seks, alkol ve sahte kahramanlık güzellemesi satan Amerika'nın bu maddelerden ilkini fazlasıyla doldurmaya başlamasını anlatan, o dönemki gençlerin zamanında porno diye izlediği, sonunda da tek elle alkışladığı, peçete rezervlerini tükettiğinden yasaklanması gereken ve dejenere modern Amerikan toplumundaki gençlerin 250 gramlık gündelik dertlerini konu alan bu yapımda, özür dileyerek bir grup amsalan milli olma mücadelesini izliyoruz. Konu o kadar sığ ve tek düze ki gerçekten bir noktadan sonra konulu porno filmlerinden farkı kalmıyor. Hatta yapımda anlatılan hikaye o kadar bayağı ki parodi yazarken sıkıldık amına koyayım. Bak oğlum baştan söylüyorum. Neymiş? Parodilerde küfür varmış. Bu vizyona girdi amına koyayım. Yıllarca izlendi. Hala izleniyor. Üstelik iki göz tek elle. Koca yapımda bütün hikaye bu dal yaraklar sevişebilecek, kız bulabilecek mi üzerine kurulmuş. Bütün yapım sevişmek, sevişilmek, sevişebilmek, seviştirebilmek, seviştirilebilmek, seviş, seviş, seviş üzerine kurulmuş. Sanki okulu saldıray abiler basmış gibi. Buralar bir fikrim var. Bunu uygularsak hepimiz milli olacağız. Nasıl fikir? Ortak hareket etmeliyiz. Bak şimdi ortaktan kastım birbirimizi sikerek milli olacaksak ben yokum. Lan yok onu demiyorum. Ne amına koyayım? Birbirimize yardım edeceğiz. Birbirimize 31 mi çekeceğiz? Hay amına koyayım ya. Amınoğlu Esteban öyle bir konuşma yapıyor ki sanki 2. Dünya Savaşı'nda cephelerde taarruza kalkıyorlar amına koyayım. Sonunda vardıkları fikir 3 hafta sonraki mezuniyet balosunda şarjörü boşaltmak. Başlıyorlar internette araştırmalar yapmaya, videolar izlemeye. Amına koyayım okulda derslere bu kadar kafa yormamışlardır. Ama sevişeceğiz diye bildiğin ders çalışıyorlar oğlum. Şuna harcadığınız vakti hakikaten derslere harcasanız Nobel'li bilim adamı olacaktınız amına koyayım. İşin ilginç tarafı en dangalakları karışık kuru yemiş tabağından Antep fıstığını ayıklar gibi hatunlar ayıklıyor da bizimkiler boşta kalıyor. Lan adam mini golfle kızı ayarlıyor. Bu çocuk da abisine bu işler nasıl oluyor abi ya? Ben şimdiye kadar bununla sadece işedim diyor. Abisi de onu kütüphaneye gönderip sevişme kitabını aldırıyor. O kitap için de öyle gizem ve heyecan yaratıyorlar ki sanki kayıp Barnabas İncil'i. Illuminati'nin gizli kitabı. Amına koyayım devlet sırrına ulaşmış gibi anlatıyorlar. Hayır mesela kızla her türlü muameleyi yaptın. Birbirinizle yemediğiniz halt kalmadı. Hatta genital bölgelerinizde muhabbet bile ettiniz. Ona rağmen kız hala diyor ki o iş için çok erken. Özel olmalı. Yani beni sevdiğini söyle amına koyayım.
Lan özeli erkeni mi kaldı? Bu muameleyi yaşamayı bırak, hayal bile edebilenler şu an torun torba seviyor, bu bir. İkincisi, şu anda çocukların tüfekleri öyle omuzlarında ki seni sikmek için bir Habeş maymununa bile seni seviyorum diyebilirler amına koyayım. Böyle mantık olabilir mi la? Heriflerin öyle başına vurmuş ki amına koyayım turtaya tecavüz ediyor, tecavüz. Lan bunların yanında ayakkabı falan da bağlanmaz. Ya da yere 50 kuruş falan düşerse hiç eğilip almayın hacı. Hele ki bugünlerde 50 kuruş o kadar değerli bir para da değil. Hayır bir de öyle mallar ki sormayın gitsin. Ulan kedi olalı bir fare tutmuşsun tamam. O geri zekalılığına rağmen kız sana dönmüş bakmış eyvallah. Hayır kız senden ayrılıp giderken daha köşeyi dönmeden şu tavırlara girilir mi la?
Hey beyler, nasıl arakladım ama manitayı?
Kardeşim makinasın ya. Ya amına koyayım böyle dejenere toplum profili olabilir mi oğlum? Anne baba aşağıda, kız odasında erkek arkadaşına Maraş dondurması ikram ediyor. Öbürkü mutfakta turta sikiyor. Ya şu durumların bak yarısını demiyorum. Çeyreğini Türkiye'de yaşasan töre cinayeti değil töre katliamı olur. Bak kendinden hesap et. Baban seni mutfakta turta sikerken yakalasa nimet sikilir mi? Amına kodumun oğlu diye gasilhaneye kadar kovalar amına koyayım. Bu baba da çocuğuna çoktan aştığı konularda aklınca bir şeyler öğretmek niyetiyle ders veriyor. Amına koyayım daha en başta sen bu çocuğun odasına dalıp porno izlerken yakalamadın mı onu? Yakaladın. O zaman şu muhabbet ne? Bak oğlum bunları öğren. Buna meme diyoruz. Vallahi mi baba? Evet. Bunun adı meme oluyor. Biraz da 31 üzerine konuşalım. Ya baba bir siktir git Allah aşkına, biz parabol türev integral çözme derdindeyiz. Sen bana 2 artı 2 eşittir 4 diyorsun ya. Bu turta siken boyumuz evine gelip odasında soyunan kızı kameradan arkadaşlarına izleteceğim diye bütün okula izletiyor. Henüz ne tür godoşlardan oluştuğunu belirleyemediğimiz okuldakiler de sanki Dünya Kupası finali izler gibi sevine sevine izliyorlar. Hayır el kadar sabiler VPN falan kurmuş. Bu geri zekalı kime mail attığının bile farkında değil. Ananız babanız sizi okula okuyun, ilim irfan öğrenin diye gönderiyor. Ama işiniz gücünüz, aklınız fikriniz sikişte sokuşta. Bu kız da bizim oğlana yanlıyor ama bizimki yüz vermiyor. Hayır yani umutsuz vakasın. Hayatında cinsel ilişkiye girebildiğin tek şey mutfaktaki tatlı. Şu anda seçici davranma lüksün var mı oğlum? Yok. En azından sağ elimden güzel diyeceksin, devam edeceksin. Nitekim öyle olmuyor. Bunlar baloya gidiyor ve herkes muradına eriyor. İzleyici olarak bizler sizin derdinizi dermanınızı sikeyim demeden duramıyoruz tabi. Bakın oğlum, arkadaş arkadaşın pezevengidir de bu kadar da değildir la. Sinirlendiğin adama senin ananı sikeyim dersin de bunu fiiliyata koymazsın ya. Adam arkadaşının anasını sikti la, anasını.
Mecaz değil, baya baya bam güm. Bir de bu yapımları tüm dünyaya izletiyorlar. Elin Makedonya'sında, elin Hindistan'ında, elin Çin'inde, hatta televizyon bulabilirse elin Nijerya'sındaki çocuk da bunları görüp sanıyor ki bunlar bütün gün çakkıdı çakkıdı çakışıyorlar. Pantolonlar giymek için değil, çıkarılmak için icat edilmiş. Yani kanka beyin göçü tanımı tamamen yalan. Amerikan sineması bunları göstererek başka bir şeyin göçünü sağlamış. Sik göçü. Tabi Amerikan sineması da baktı ki burada ekmek var. Bu tariften sonra sadece bunun devam yapımlarını yapmakla kalmadı. Bir de ana konuyu farklı farklı senaryolarla gözümüze gözümüze soktu. Bizim yapımcılar da
Lan bu işte iyi ekmek var ki Amerikalılar bunlardan çekip duruyor amına koyayım
diyerek benzer yapımlarla seyircinin aklına değil başka taraflarına hitap eden yapımlar yaptılar. Yani tamamen benzer yapımların yanı sıra seks temalı ve kadın bedenini metalaştıran cinsiyetçi yapımlarla uzun yıllar Türk sineması da kirletildi. Gerçi biz o işlere 60'lı yıllarda bir dalıp çıkmıştık ama maalesef böyle de devam etti. Filmler ve filimler olarak bu tarz yapımları çekene, çektirene, itene, ittirene koca bir diyoruz. Oğlum porno çekecekseniz çekin. Yoksa bunlar ne la? Kısacası tüfekleri omza aldık. Tüm okulda ava çıktık. Baloya kızlar bizimle gelecek. Yoksa malzeme aşağıdan değil burnumuzdan gelecek temalı bu yapım bizim için film.